Emine. Abla gel. Ne oldu? Halamla Hacı amca neredeler? Aşağıdalar da. Sen niye saklanıyorsun? Saklanmıyorum. Saklanmıyorum. Çıkacağım şimdi ortaya da. Sen git bebeği getir hadi. Abla önce bir kahvaltı masası. Emine. Hazırlarsın sonra tamam. Aşağıdaki iki tontişle uğraşabilmem için ona ihtiyacım var. Küçük bebek ne yapacak ki? Ben topla tüfekle saldırırken o savunma yapacak Emine. Git getir hadi. İyi, tamam getiriyorum. Tamam. Gel bakalım gel. Uyanmış mı teyzesinin balı? <laughs> Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Fıstığım ne yapıyormuş, ne yapıyormuş ya?
Kahvaltı altı bir lokma bir şey var mı?
Allah iyiliğini versin. Acıktan gelir çocukla. Ederiz kahvaltıyı. Aha gel. Anam getir getir gel onu bana. Getir gel acık seveyim.
Ay maşallah.
Ah be onu beni. Allah kuzum ana. Ay kurbanım. Kahvaltıdan önce acık tatlı yiyeyim ben. Acık tatlı yiyeyim ben.
Sev halacığım, sev, sev.
Acık tatlı yiyeyim. Allah benim kuzuma. Kurban olurum ben sana. Seni verene.
Hacı amca, sen de sevsene ya.
Halandan sıra gelirse sevecek kızım. Akşam uyutan dedim, salmadı beni.
Allah Allah. Sen çocuğun öyle karnı karnı ısırıyorsun, ısırıyorsun. Katılıyor çocuk gülmekten. Ondan sonra uyuyacağı varsa da uyumuyor.
E ne var bunda? Biliyor işte çocuk ağlamıyor ya.
Ben Kara'yı işe aldım.
Ne ettin sen?
Ha, bizle çalışacak artık.
Ne? Ne ettin?
Hala, şşş.
Aa!
Bağırmasana, ağlatacaksın ya çocuğu.
Yok, yok kuzum. Ben seni demedim. Aa işte o Lara'ya dedim. Ona kızdım ben seni kızamım hiç.
Sen kendi başına niye işler çeviriyorsun? He? Niye? Barbaros'un haberi var mı bundan?
Aldım. Aldım, bitti gitti. Barbar'a da söyleyeceğim, tamam mı? Ay ama sen niye dinliyorsun beni böyle? Niye dinliyorsun ya? <laughs> Benim sınavım var. Ben geç kalıyorum, tamam mı? Hadi güldürün şu çocuğu. Bak ne güzel gülüyor. Biraz daha güldürün hadi.
Bak karıştı. Kız sen buraya gel bakayım ana. Ana!
Uyanığa bak hele, uyanığa, uyanığa. Bilerek getirdi bebeği biz burada bağırmayan diye.
Kimi çekti bu kadar kurnaz?
Kızlar genelde halasına çekerler derler mi bilmiyorum gari.
<laughs> Halim işte, Halim işte dedesinin paşası gel. Kefa gel sen bana gel, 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 gel.
Al.
Ay.
Al bakalım, al.
Hayırdır? Sen kapını kendin mi açtın?
Evet. Hadi ne bakıyorsun, derse geç kaldın.
Yok ne bileyim, genelde bana açtırırdın ya kapıyı, o yüzden.
İyi tamam. Tamam aç Barbar hadi. Oldu mu? Şimdi gidebilir miyiz? Hadi çabuk.
Buyurun hocam.
Nasıl geçti?
Kolaydı sanki. İyiydi yani.
Hadi bakalım. Az kaldı ilkokul diplomasına.
İnşallah. Çıkabilir miyim?
Tabii tabii.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ben yarım saate şirketteyim. Barbar'a söyledin mi beni işe aldığını?
Şirkete gitmeden önce adliyeye uğrayacağız değil mi?
Hı hı. Tabii tabii. Tabii gidelim, Nazmiye'nin videosunu verip suç duyurusunda bulunalım da.
İyi hadi.
Ama benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Ben çok kızacağım bir şey yaptım.
Gülayşe Allah aşkına ya. Halk Eğitim Merkezi mini mini birler sınıfında beni çok kızdıracak ne yapmış olabilirsin?
Yani aslında dün gece yaptım.
Dün gece.
Hı.
Yok ya. Yok yok yapmamışsındır. Çatalı içeri tıkmandan daha çok kızabileceğim bir şey yapmamışsındır değil mi?
O kadar emin olma.
Gülayşe söyle artık.
Ya Barbar şimdiden kızmaya başladın ama.
Ya kızım sen de söyle kurtul. Zaten salak gibi duruma kızacağım sana değil.
Ya bana değil duruma kızacaksın yani.
Söyle Gülayşe hadi.
Ben Kara'yı işe aldım.
Sebep?
Sebep? Tutunacak bir şey yoktu. Yaşama sebebi olsun istedim.
Hı hı. Yaşama sebebi sen mi olacaksın?
Barbar, bu hep böyle mi olacak? Sen beni istemeyeceksin ama kıskanacaksın mı?
Ya hep böyle olmayacak. Değişecek.
Ne değişecek? Hangisi değişecek? Beni istemeye mi başlayacaksın? Yoksa kıskanmamaya mı?
Efendim Ali.
Ne oldu?
Zıpkın'ı tutuklamışlar.
Ne? Barbar ne diyorsun?
Nazmiye Hanım'ın selamı var. İkinizi de şirkette bekliyor.